Merhaba arkadaşlar, Notların Hocası'na hoş geldiniz. Hareket Problemleri ikinci videosuyla devam ediyoruz. Hemen sorular üzerinden devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi diyor ki birinin hızı diğerinin 5 katı olan iki araç birbirlerine doğru hareket ederek 4 saat sonra karşılaşıyorlar. Aldıkları toplam yolun 260 kilometreden fazla olduğu bilindiğine göre yavaş gidenin saatteki hızı tam sayı olarak en az kaç kilometredir? Şimdi arkadaşlar, birinci araç, ikinci araç. Bu arkadaşın hızı V olsun. Diğerinin 5 katı ise bunun hızı 5V'dir. Birbirlerine doğru hareket ederek diyor. Şimdi şu şekilde yazabilirim. 4 saat sonra karşılaşıyorlarmış. Toplamda hızları nedir arkadaşlar? 5V artı V 6V'dir. Toplam hızları 6V olan bu iki aracın 4 saat sonra karşılaştıklarına göre toplamda, şimdi toplam yolu da x dersem toplam yol ne olur arkadaşlar? 6V çarpı 4'ten 28V yapar arkadaşlar. Peki aldıkları toplam yolun 260 kilometreden fazla olduğu bilindiğine göre diyor. Şimdi o zaman 28V eşittir. Ya, özür dilerim, eşit olmaz. 260 kilometreden fazla. O zaman büyüktür 260 kilometre diyeceğiz arkadaşlar. Bilindiğine göre yavaş gidenin saatteki hızı tam sayı olarak en az kaç kilometredir? Hızı V değil miydi yavaş gidenin? O zaman ben şu V'yi acaba 28V 260'tan minimum, hani V'ye ne değer verirsem 260'tan minimum küçük olur diyeceğim. Daha rahat görmek için sadeleştirme yapacağım. 2'ye bölersem 14 çarpı V büyüktür 130 yapar. Yine 2'ye bölerim. 7V büyüktür 65 yapar. Daha sonra şunu düşünmem gerekiyor arkadaşlar. Ben V'ye ne değer verirsem 65'ten büyük olur bu kısım ama en küçük, yani 65'in bir tık üstü olması gerekiyor. Ama ve 7 katı, 7'nin de katı olması gerekiyor. Şimdi ben şöyle açıklayayım. V'nin <clears throat> değeri 1 olursa 7 çarpı 1'den 7 olur. 65'ten büyük değildir. Ama şunu düşünmem gerekiyor. 7 çarpı 10 olursa ne olur arkadaşlar? 70 olur. 7 çarpı 10'dan 65'ten büyüktür. Çünkü 70'tir bu. Ve zaten 9 verirsem 65'in altında kalacağı için büyüklük ifadesini sağlamayacak. Onun için burada V'ye en az 10 vermem gerekiyor ki 65'i geçebilsin. Daha sonra V'nin 10 olduğunu bildiğime göre, yani en az 10 olacağını bize de zaten soruda da en az diyor. En az 10 olduğunu gördüğüme göre V'nin hızı en az 10 km saat olması gerekiyor arkadaşlar. Şunu da açıklamak istiyorum arkadaşlar. Bunlarla ilgili bir sürü kural var. Şimdi birbirlerine yaklaşan iki araç için toplam yol eşittir hızların toplamı çarpı zaman. Şu bir kural. Birbirlerine yaklaşan, birbirlerine doğru hareket eden iki araç için bu bir kural. Bunu da kullanabilirsiniz. Yine kullandık aslında. V artı 5V'yi şurada kullandık. Yani direkt bunları size aktarabilirim ama yani ara ara veriyorum, vereceğim. Ama önemli olan mantığını kavramak. Siz iki tane aracın birbirine yaklaşırken hızlarının toplamı alınması gerektiğini mantıken kavramanız gerekiyor. Yoksa formül olarak yani formül olarak da bu şekilde arkadaşlar. Gelelim. Aralarında 150 km saat 150 km olan iki araçtan arkada olan aracın hızı 100 km saat, öndekinin hızı 175 km saat olduğuna göre arkadaki araç öndeki aracı kaç saat sonra yakalar? Şimdi bununla da ilgili bir kural var. O da nedir arkadaşlar? Bakın. Hemen kuralı veriyorum. Şurası x olsun. Şurası yani aralarındaki mesafe. Şurada bir araç var. Burada bir araç var. Buradaki arkadaşın hızı x olsun. Buradaki arkadaşın hızı y olsun. Y'den x'i, bakın y hızlı olan y'den x'i çıkardığımda ve geçen süre t olsun. T'yi t ile çarptığımda bu aradaki mesafeyi veriyor arkadaşlar. Anlaştık mı? X eşittir t, yani geçen süre eşittir y eksi x olur. X tabi şuradaki hızı temsil eden x. Şuradaki x'e karışmasın. Şimdi soru üzerinde de daha rahat anlatacağız. Aralarında 150 kilometre olan iki araçtan bahsediyor. Şimdi şurası 150 kilometreymiş. Birinci araç, ikinci araç. Arkada olan aracın hızı 100 kilometre. Burası 100 kilometreymiş hızı. Öndekinin de 75 kilometre.
Bakın hızların farkı demiştik. 100 kilometre eksi 75 kilometre. 100 eksi 75. Bize neyi soruyor? Aracı kaç saat sonra yakalar? Şimdi ben buradaki t'yi bilmiyorum. Eşittir ama neye ulaşacağım? 150'ye ulaşacağım. Anlaştık mı? Bakın. Hepsini aynı şuradaki formüldeki gibi yerlerine yazdım. Bakın. Hızlı olan araç y idi. Y eksi x. 100 eksi 75. Çarpı t dedik. Bakın kaç saat sonra yakalayacağını soruyor zaten bize. Onu yazdık. Çarpı t. Aradaki mesafeyi x olarak belirlemiştik yolu. <clears throat> Burada da x'imiz 150'ymiş. Anlaştık mı? Yolumuz tam aralarındaki mesafe. Şimdi biz bunu çözdüğümüzde t'yi bulmuş olacağız. Şurası 25'tir. 25 çarpı t eşittir 150. Her iki tarafı da 25'e bölersem t eşittir. Şurada sadeleşir. 6 olur. 6 saat sonra aralarındaki mesafe kapanacakmış arkadaşlar. Gelelim bu sorumuza. Hızları verilen iki tavşan dikdörtgen biçimindeki bir alanın çevresinde X noktasından ters yönlerde hareket ediyorlar. Bu tavşanlar N noktasında karşılaştığına göre alanın çevresi kaç metredir? Şimdi birinin hızı V, hızları verilen iki tavşan, tabi şurası V olması gerekiyordu. Onu yazmayı unutmuşum. Şurası V hız. X noktasından biri 5V hızda, biri V hızda çıkıyor arkadaşlar. Şu N'yi galiba şunu N olarak yazmaya çalıştım ama yanlış yazmışım. Sorumuza geçelim. X noktasından ters yönlerde hareket ediyorlar. Bu tavşanlar N noktasında karşılaştığına göre alanın çevresi kaç metredir? Şimdi arkadaşlar şurayı 400 metre vermiş. 5V hız N noktasında karşılaşıyorlar. O zaman şöyle değerler yerleştiriyorum. Bakın bana alanın çevresini soruyor ya. Ben şimdi şu uzunluğun ne kadar olduğunu bilmiyorum ama isimlendirmem gerekiyor bulmam için. Şuraya A diyorum. Dikdörtgen biçimindeki ifadesinden ötürü burası A ise burası da A'dır. Şu küçük alana B diyorum. Buranın tamamı ne olur o zaman? B artı 400. O zaman buranın tamamı da şöyle B artı 400 olur. Şimdi şu yol 5V hızla giden arkadaş için, tavşan için söylüyorum. B artı 400 var.
Artı A var. Artı bir de 400'ümüz var. N noktasına kadar geldi bu. Bu yoldu. Eşittir. Neydi arkadaşlar? 5V hızımız çarpı T. Kaç zamanda geldi bilmiyoruz. Düzenleyecek olursam A artı B artı 800 eşittir 5V çarpı T'dir. Bu elimizde dursun. V hızla giden tavşan için söylersek buradan bir A geldi, bir de B kadar geldi. A artı B eşittir. Hızı V idi çarpı bir de T zamanda gelmiş oldu. Şimdi benim A ve B ifadelerinin neye denk geldiğini bulmam gerekiyor. Bunun için de bakın burada 5VT var. 5V çarpı T. Burada V çarpı T var. Şuradaki 5'i bölüm durumunda, burada çarpım durumunda olduğu için eşitliğin öbür tarafına bölüm durumunda atıyorum. Tekrar şu şekilde düzenlersem A artı B artı 800 bölü 5 eşittir V çarpı T yapar. Bakın V çarpı T, V çarpı T birbirine eşit iki tane ifade. O zaman eşitliklerindeki, yani karşılarındaki ifadeler de birbirine eşit olmak zorunda. A artı B artı 800 bölü 5 eşittir A artı B'dir. 5'i tekrar karşıya atıyorum çarpım durumunda. A artı B artı 800 eşittir 5A artı 5B yapar. Direkt yazdım. A artı B'yi karşıya atıyorum. İkisi de artılı ifade olduğu için eksi olarak geçecek. 5A eksi A'dan 4A yapar. 5B eksi B'den 4B yapar. Burayı 4 parantezinde A artı B olarak yazabilirim. Burası da 800. Her iki tarafı 4'e böldüğümde 200 eşittir A artı B yapar. A'nın A artı B'nin 200 olduğunu bulduk. Ama bize ne gerekiyor arkadaşlar? Tamamı istiyor. Çevrenin tamamını. Çevrenin tamamında A var. 2A yani. Artı B artı 400. B artı 400 burada. B artı 400 artı B artı 400. Burayı düzenleyecek olursam 2A artı 2B artı 800 yapar. 2 parantezinde A artı B artı 800'dür. Bu nedir arkadaşlar? Çevresi. Dikdörtgen alanın tamamı 2 çarpı A artı B parantezinde A artı 800. Bu A artı B'nin ben 200 olduğunu bilmiyor muyum zaten? Biliyorum. O zaman yerine yazayım.
Artı 800. 2 çarpı 200'den 400 artı 800 1200 yapar arkadaşlar. Yani dikdörtgen alanın çevresinin tamamı 1200 metreymiş. Dedikten sonra arkadaşlar gelelim bu sorumuza. Şimdi bir araç gideceği yolun 1/3'ünü 5V hızla, kalanını 7V hızla gidiyor. Buna göre aracın yoldaki ortalama hızı nedir? Arkadaşlar ortalama hız V ort şeklinde gösteririz. Bu da toplam yol bölü toplam zamandır. Şimdi burada arkadaşlar bize bir yol vermiş. Bunu da 3'e bölmüş. Şu kısmı 5V, şu kısmı da 7V hızla gittiğini söylüyor bize. Şimdi ben yolu 1/3'ünü 5V hızla demiş ya. Şuraya kadar arkadaşlar mesela X ile gelmiş olsun bu parçayı. X kilometre olsun. Bu parçada X kilometre olsun. Bu parçada X kilometre olsun. Arkadaşlar benim ihtiyacım olan toplam yol nedir o zaman? 3x olur. Peki toplam zamanı nasıl bulabilirim? Şimdi benim kuralım neydi en başta? Yol eşittir hız çarpı zaman. Ben burada zamanı arıyorsam zamanı yalnız bırakırım. O zaman zaman eşittir yol bölü hızdır. Yolum nedir? X, hızım ne? 5V. O zaman yol burayı kaç zamanda almış olurum? Yol x'ti bölü hızım 5V idi. Bu benim bu yolu kaç zamanda aldığımı gösterir. X ve V cinsinden. Şurası için de yine yol bölü hızdan gidersem 2x bölü 7v olur arkadaşlar. Daha sonra şunu yapmam gerekiyor. Bu ikisinin toplamı x bölü 5v artı 2x bölü 7v. Neden? Çünkü bu ikisinin toplamı bizim için nedir? Yolun tamamının hızıdır. Şimdi ya pardon zamanıdır. Kaç zamanda aldığımızdır. Yolun tamamını. 5V'ye 7V tabanlar. Ben bunu 5 ile bunu 7 ile genişletiyorum. 7x yapar artı burası 10x yapar bölü. Ortak paydada da 35V'dir arkadaşlar. Bu da benim neyim? 17x bölü 35V. Bu da benim neyim arkadaşlar? Yolun tamamını kaç zamanda almışım? Bunu gösteriyor bana. Şimdi verilen bulduğumuz değerleri yerlerine yazıyorum. Toplam yolum neydi? 3x. Toplam zamanım neydi?
17x bölü 35v. 17x bölü 35v. Birinciyi aynen yazıyorum. 3x çarpı ikinciyi ters çevirip yazmam gerekiyor. 35v bölü 17x. Çarparsak 3x çarpı 35v bölü 17x. X'ler sadeleşir. Yukarısı 3 çarpı 35'ten 105v bölü aşağıda da 17 kalmıştı. İfademiz bu şekilde 105v bölü 17 olur arkadaşlar. Bizden istenilen değerleri sırasıyla bulursak ve yerlerine yazdığımızda geriye kalan sadece bize 4 işlem oluyor arkadaşlar. Yani ortalama hızı 105v bölü 17'ymiş diyoruz. Hızları 90 km saat ve 120 km saat olan iki araç dairesel pistin M noktasından aynı anda zıt yönde harekete başlıyor. Hızlı araç 3 saat sonra arızalanıyor. Yavaş araç 5 saat sonra hızlı araçla karşılaştığına göre pistin çevresi kaç kilometredir? Şu şekilde şöyle bir pist çizmiş olalım. M noktasından aynı anda zıt yönde. Zıt yönde ise şu şekilde olur. Biri 90 km saat, diğeri 120 km saat hızla hareket ediyor. Şimdi arkadaşlar hızlı olan araç 3 saat sonra arızalanıyormuş. Bakın. 3 saatte örneğin şuraya kadar gelsin. Şimdi bu yolu o zaman nasıl bulabilirim? Yol eşittir. Hızım 120. Kaç saat sonra? 3 saat sonra, zamanda 3. O zaman buradaki yol nedir? 360 kilometredir. Şu karaladığım yer yani 360 kilometreymiş diyorum. Bu bir. Yavaş araç 5 saat sonra hızlı araca karşılaştığına göre. Yani şurayı 5 saatte alıyormuş bu yavaş araçta. Burası için yine yol dersem eşittir. Hızım ne? 90. Kaç saat sonra? 5 saat sonra. O zaman yol eşittir. 9 çarpı 5'ten 450 <clears throat> kilometre. Şu karaladığım yerde 450 kilometreymiş diyorum arkadaşlar. Pistin çevresi de 450 artı 360'tan, çünkü şurası 450 şuraya kadar. Burası da 360. Toplarsak 10 810 kilometre yapar arkadaşlar pistin tamamı.
Gelelim bu sorumuza. Hızları 100 km saat ve 60 km saat olan iki araç <clears throat> dairesel pistin A noktasından aynı anda zıt yönde harekete başlayıp B noktasında karşılaşıyorlar. Hızlı giden araç karşılaşmadan 3 saat sonra A noktasına ulaştığına göre dairesel pistin çevresi kaç kilometredir? Şöyle bir tane hemen yine tam pist olmadı ama şimdi şöyle bir tane pistimiz olsun, tamam mı? A noktasından aynı anda ayrılıyorlar zıt yönde. Biri 100 kilometre hızla, biri 60 kilometre saat hızla ayrılıyor. Zıt yönde harekete başlayıp B noktasında karşılaşıyorlar. Şimdi bu 100 kilometre hızla gittiğine göre şuralarda bir yerdedir. Şurası B noktası olsun. Karşılaşıyorlar. Hızlı giden araç karşılaşmadan 3 saat sonra. Şimdi burada karşılaşıyorlar. 3 saat sonra 3 saat geçiyormuş. Hızlı olan araç A noktasına ulaşıyormuş. Şimdi buradan hala 100 kilometre hızla gittiğine göre şu yolu ben bulabilirim o zaman. Burası için diyorum yol eşittir 100 kilometre saat hızla gidiyor. Karşılaşmadan sonra hızlı araç. Kaç saat sonra? 3 saat sonra. O zaman yol eşittir 300 kilometre. Şurası 300 kilometreymiş. Dairesel pistin çevresi kaç kilometredir? Şimdi şunu düşünmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burası 300 kilometre ise 60 kilometre hızla gelmiyor mu bu arkadaş? Geliyor. Şimdi 300 kilometrelik yolu acaba 60 kilometre saat hızla gelen B noktasına kaç saatte geldi? Şimdi yol 300 kilometre. Hızımız 60. Acaba kaç saatte geldi? T. Şimdi 300 eşittir 60 çarpı T'den her iki tarafın birer tane sıfırını götürürüm. 6 ile 30 sadeleşir. 5 kalır. Yani 5 saatte. Yavaş olan araç burayı 5 saatte geliyormuş. <clears throat> 5 saat sonra karşılaşıyorlar demek aynı zamanda bu. Neden? Çünkü 300 kilometre yolu 60 kilometre hızla yavaş olan araç yani 5 saatte buraya geliyor. 5 saatte. 5 saatte geliyor arkadaşlar. Bu buradan buraya 5 saatte geliyorsa bu da hızlı olan araç da buradan buraya 5 saatte geliyor demektir. Buradan 5 saatte geliyorsa bakın hızı 100 kilometre. Bakın bu sefer bu yol için diyorum. Yol eşittir. Hız 100 kilometre saat çarpı 5 saatte.
Gelmiş oldu. O zaman yol eşittir 100 çarpı 5'ten 500 kilometre olur arkadaşlar. Şu taradığım alanda neymiş? 500 kilometreymiş. Burayı bulmuştuk zaten 300. Burası 500. 500 artı 300'den 800 kilometre yapmış oldu arkadaşlar. Şurada şöyle bir geçiş yaptık. Ona lütfen dikkat edin. Bakın karşılaştıktan 3 saat sonra dediği için <clears throat> hızlı araç hakkında konuşuyor. Hızlı giden araç karşılaşmadan 3 saat sonra diyor. Karşılaştılar. Hızlı olan araç hala 100 km hızla gidiyor. Oradan buradan A'dan B'ye şuranın 300 kilometre olduğunu bulduk oradan. Daha sonra burası 300 kilometre ise dedik. Acaba yavaş olan araç burayı kaç saatte geliyor dedik. 5 saatte geliyormuş. Onu da bulduk. Yavaş olan araç buradan buraya 5 saatte geliyorsa karşılaşma yeri burası değil miydi? Burasıydı. O zaman hızlı olan araç da buradan buraya 5 saatte geliyor diye 100 kilometre ile 5 çarpınca, yani 100 kilometre saat hızla 5 saati çarpınca buranın da A'dan B'ye kaç kilometre olduğunu bulmuş olduk arkadaşlar. İkinci videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinize iyi günler.